Tamam, okey. Bir şeye ulaşırsan bana haber ver, tamam mı? Sen bana biraz önce ne demek istedin? Hayatımı mahvettin falan.
Yok bir şey. Asabım bozuktu.
Asabın bozuktu öyle mi? Mahvolan hiçbir hayat yok. Ama daha kötü bir şey oldu. İnsan bir ömür hayal kuracağı birini arar. İşte bu hayal mahvoldu.
Çok romantiksin. Karın ne kadar şanslı.
Tuna, beni terk edip giden sensin. Aniden. Sebebini hala bilmiyorum. Bana hiçbir şey demeden çektin gittin ta yurt dışına. Hangi ülkede olduğunu benden sakladın. Ben bile bulamadım seni.
Sorun benim hangi ülkede olduğum muydu, senin evli olman mıydı? Yoksa beni deli gibi sevdiğini söylerken karının hamile kalması mıydı? Çok zor değilmiş değil mi tahmin etmek? Onca yıl merak boşunaymış.
Tuna.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Hiç. Başım ağrıyor. Şişer bak. Gün boyu sızlar.
İçeriden ararlar seni. Burada görmesinler. İstemiyorum dedim.
İşi bırak Yaman. Git buradan. Bizim çalışanımız olmazsan, bu evin dışında olursan belki zamanla engeller kalkar. Öbür korumalar gibi değilsin sen. Sen gönüllüsün. Babam canını yaktı. Balkan abim canını yaktı. Neden buradasın hala?
Çünkü öbür abin hayatımı kurtardı.
Seni itip kalkmaları hoşuma gitmiyor. Alıştıkları gibi davranıyorlar. Kendilerini herkesin sahibi sanıyorlar.
Ben konuşsam?
Gidip abine mi şikayet edeceksin? Abi Yaman'ı kötü davranıyorlar mı diyeceksin? Şimdi asıl sen adam yerine koymuyorsun beni.
Özür dilerim Yaman, özür dilerim. Öyle demek istemedim. Öyle demek istemedim.
Benim bu evde çalışan hiç kimseden farkım yok. Sen de öyle gör.
Göremiyorum. Konuştuk bunları, yapamıyorum. Abim öldü, ben bir tek sana koşmak istedim. Ben bir tek sen bana sarıl istedim. Ben bir tek senin kucağında ağlamak istedim.
Bahsettiğiniz yere mi gidiyor? Boksör çocuğun peşine.
Eğer Kartal bunun ucunu çekerse ben bir daha Allah bir desem bana nefretinden Barbaros'un safına bile geçer.
Haksız mı olur? Sizin günahlarınızın bedeli için o kadar yetimhane yaptırıyor değil mi?
Hadi benim yetim bıraktıklarıma Kartal bakıyor Asya Hanım. Ya senin öksüz yetim bıraktıkların ne olacak? Hı? Onlara ne der acaba Kartal? Balya balya uyuşturucuları sokuyorsun, dağıtıyorsun, kazanıyorsun. Sonra Kartal duymasın diye göbeğimiz çatlıyor. Evlilik konusu açılmadan önce öğrenmesini ister misin? Engel ol Kartal'a, tadımız kaçmasın. Adres burada. Hadi benim müstakbel gelin kızım. Naz zamanı değil.
Sana geliyorum Yiğit. Canım kardeşim. Bu lanetli evden çıkıyorum nihayet. Kaybettiklerimizi geri alamadım. Ama adalet sağlandı. Bu iş bitti Yiğit. Sana bir söz vermiştim, sözümü tuttum. En azından yüzüne bakabileceğim artık. Vedalaşırken içimde bir teselli olacak kardeşim.
Kartal hemşireye izin vermiş. Gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Alpanların sırrını da çözsen affedilmedin. Dünyayı da sersen önüme affedilmeyeceksin.
Baban resim kursuna geldi. Galiba Kuzey'i alacağız.
Tuna. Tuna. Gül. Tuna nerede?
Bugün de herkes bir yerlere kayboluyor.
Tuna!
Hasan'la aşağı indiler sanki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.